Bakalım. Ye, ye. Hop, hop. Haydi bakalım eller.
Hava kapalı ama akalım.
Hop, hop. Hoppa, hoppa.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Hey, hey. Hoppa, hoppa, hoppa.
Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Ay.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
İyi mi?
Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal.
Ne oldu o?
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Bakayım, bakayım.
Cereyan yine gidiyor, güzel bahçe Kerbela.
Aa, elin uzuyor senin, ayaklarına kadar dokunabiliyorsun.
Tamam geldi yazdım an be an.
Aa, bravo sana. Kocaman kız oldun.
Diye çalmadılar radyolarda lan.
Bakayım böyle. Ay.
Ben susmam devam.
Aferin sana.
Herkes kan revan.
Uzanabiliyor benim kızım.
Görse beni helal derdi Nelson Mandela.
Süpersin sen. Büyüdün mü sen?
Göğsüm şeker gibi şokolade marmelat.
Ay, kocaman olmuş. Bak bak, kollara bak.
Beni bozmam.
Kollara bak, kollara bak.
Hadi hadi bak. Hava kapalı ama akalım.
Kocaman olmuş benim kızım.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Benim kızım büyüdü. Ayaklarını uzat.
Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Ellerini uzat. Aferin sana. Aferin sana.
Bizi çalmadın adamım.
Kemerimiz de takılı çünkü. Ay, çok güçlü benim kızım.
Akılda kalın, kim havalı, gecede hızlı, takılmacalı.
Ey, ay, oy, oy.
Beni
Ben de yapayım, ben de yapayım.